DİSK Enerji-Sen Genel Sekreteri Ali Duman arkadaşımız sizi selamlayacaklar.
KESK Dersim Şubeler Platformu, DİSK'in sendikaları, Dersim'in siyasi partileri ve Dersim halkı. Hepinizi DİSK Enerji-Sen adına selamlıyorum. Öncelikle beş gündür yürüttüğümüz grev yüzünden kentimizde yaşanan, ilçelerimizde yaşanan elektrik kesintilerinden dolayı özürü borç biliyoruz. Bizler çok iyi biliyoruz ki eğitim gibi, sağlık gibi enerji de halkımızın, işçilerimizin, emekçilerimizin temel bir hakkıdır. Fakat şunu da çok iyi biliyoruz ki A K P hükümetinin eliyle tıpkı eğitim gibi, sağlık gibi, derelerimizin piyasaya açıldığı gibi enerji de özelleştirmelerle, taşeronlaştırmayla piyasaya açılmış durumdadır. Ve iki bin on bir yılında Tunceli'de, Dersim'de enerjimiz, enerji kurumumuz, elektrik kurumumuz Aksa, Fırat Aksa şirketine devredilmiştir, özelleştirilmiştir. Ve bundan kaynaklı işçilerimiz taşeron şekilde, Dersim'in gençleri taşeron şekilde burada istihdam edilmiştir. Ve her taşeron ihalesi sonucunda işçi atılmaları söz konusudur. Aynı şirketin dört bölgede işletmesi vardır. Ve bu işletmelerde ihaleler devredilirken işçi çıkarılmaktadır. Fakat Dersim'de DİSK Enerji-Sen çatısı altında Dersim'in direniş kültürüyle karşı karşıya kalan şirket bir ayak diremiştir ve bizleri beş günlük bir direnişe itmiştir.
Yaşasın FEDAŞ direnişimiz!
Ve bizler Dersim'de diğer bölgelerde uygulanan uygulamayı uygulattırmadık. yirmi tane işçi arkadaşımız, yirmi tane Dersim'in genci işten çıkarılmak istendi. Ve biz buna karşı koyduk. Daha sonra bu talebimiz kabul edildi. Fakat taşeronlarla devam edeceksiniz dendi. Biz buna da karşı koyduk. Taşeronu istemiyoruz dedik. Taşeronu Dersim Elektrik Kurumu'ndan silip söküp atacağız dedik. Ve bunu bugün başardık. Arkadaşlarımız bugün can dolu bir şekilde şirkette istihdam edildiler.
Taşeron Dersim'den defol!
Elektrik arızada çalışan arkadaşlarımıza, sayaç okuma açma kesmede çalışan arkadaşlarımızın desteğiyle yüzde yüz katılımla gerçekleştirdiğimiz direniş, evet arkadaşlar, başarıyla sonuçlandı. Ve bugün diyoruz ki Taksim'de yanan ateşe umarız biz de bir odun atmışızdır. Umarız bundan sonra bütün sendikalara taşeron örgütleme cesaretini vermişizdir. Umarız kamuda çalışan, özel, özel şirketlerde çalışan tüm taşeron işçilere Dersim'den bir umut vermişizdir ve bu mücadeleyi tüm Türkiye'ye taşıma adına, özellikle enerji sektöründe biz DİSK Enerji-Sen adına ve e, Enerji-Sen adına söz veriyoruz ve buradan herkese bu direnişimiz, bu kazancımız umut olsun diyoruz. Herkese, Dersim halkına, tüm şubelere, tüm KESK'in e, şubelerine teşekkür ediyoruz.
İş, ekmek, özgür!